Arkadaşlar merhaba. Bugün bir matematik bir geometri sorusu çözeceğiz. İki soru da endemik yayınlarından ve güzel sorular. T Y T'ye, A Y T'ye ikisine de uygun sorular. Şimdi ilk sorumuz M ve N pozitif tam sayılardır diyor. M çarpı N artı dört N eksi iki M altmış dört ise M artı N toplamının en büyük değeri nedir diyor. Bu tarz sorularda arkadaşlar ister M'leri ister N'leri bir tarafta toplayacaksınız ve ortak paranteze alacaksınız. Şöyle göstereyim. Ben bu eksi iki M'yi diğer tarafa atayım. Yani ne olur? M çarpı N e, artı dört N eşittir iki M artı altmış dört. Buradaki N'ler ortak olduğu için N'lerin ortak parantezine alırsam M artı dört olur. iki M artı altmış dört. Çarpı M artı dördü diğer tarafa bölü olarak atıyorum. Şu aşamada dahi arkadaşlar değer vermek çok kolay değil. Onun için ne yapmalıyım? Payı paydaya bölmeliyim. Nasıl? Klasik bölme ile bakkal bölmesi de diyebiliriz. M artı dört iki ile genişletiyorum. iki M artı sekiz. Çıkardığımda iki M'ler gitti. Burada ne kaldı? elli altı kaldı. Bakın herhangi bir kesirde yazarken şurası tam oluyordu. Şurası pay. Bu da payda. Yani siz bunu iki tam elli altı bölü m artı dört olarak yazabilirsiniz. Ve sonuçta n'e eşit. Şu aşamada eğer değer vermek istersek çok çok daha rahat olacaktır. Örneğin ben alt tarafı elli altı yapmak için m'e elli iki veriyorum. elli altı bölü elli altı bir, iki de burada, n de üç oluyor. elli iki artı üç eşittir elli beş. Toplam epey büyük çıktı. Bir başka değer verelim mesela. Atıyorum elli altıyı tam bölen yedi var. M'e üç verelim. Ee, pozitif tam sayılar, negatif veremiyoruz zaten. sekiz iki daha on. Son derece küçük çıktı. Peki alt tarafı bir yapmak istersek eksi üç veririz değil mi? elli altı iki daha kaç eder? elli sekiz eder. Burada da yine elli beş çıktı alt tarafı bir yaptığımızda da. Alt tarafı en küçük bir yaparsak dedim pozitif olarak, sonuçta negatif olursa tabii küçük olur. Burası yine elli beş oldu. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun cevabı elli beş. Farklı değerler verdiğinizde de en çok elli beş olduğunu görüyorsunuz. Burada elli altıyı tam bölen ne var? elli altı var, yirmi sekiz var, sekiz var, yedi var, on dört var. Ama bu değerler içinde en büyük ikisinin toplamı elli beş çıkıyor. Burada önemli olan şurada yalnız bırakmak ve payı paydaya bölerek bakkal bölmesi halinde kesri tamlı olarak yazmak. Bence güzel bir soruydu. Şimdi gelelim geometri sorumuza arkadaşlar. Geometri sorumuzda Endemik'in yetenek soruları içeren bir geometri kitabı var. Oradan aldık.
Geometri sorusu ama yetenek soruları içeren kitabı da. Şekil birdeki A B C üçgeni katlanmış arkadaşlar K L doğrusu boyunca. Arka tarafı mavi renkliymiş. X ve Y açılarının toplamı nedir? Şimdi katlamalarda şeklin katlanmadan önceki halini de bir şekilde düşünmek gerekiyor. Yani çizmek gerekiyor şöyle. A noktası şurası. A üssü haline geldi. Şimdi arkadaşlar katlamalarda kesinlikle açıortay oluyor. Yani şu katlanan nokta, şu katlama çizgisi bir açıortay oluşturuyor. Yani yine şurada da bir açıortay oluşuyor. Şurası seksen derece ve yine alt taraf seksen derece. Demek ki katlamalarda şu katlama çizgisi kesinlikle açıortay oluşturmuş. Ben buraya A A, buraya da B B diyorum. Şimdi sayın arkadaşlarım, yukarıdaki üçgenden e, ne yazabiliriz? A artı B artı seksen, yüz seksen olduğu için A artı B'nin yüz derece olduğunu görebiliriz. Şimdi gelelim alttaki üçgene. Burada arkadaşlar daha doğrusu üçgen değil de şu doğru üzerindeki açıların toplamı yüz seksen. Bu doğru üzerindeki açıların toplamı da yüz seksen. İkisinin toplamı üç yüz altmış. Yani iki A artı X ilk doğru üzerindeki açılar. iki B artı Y ikinci doğru üzerindeki açılar ve toplamları üç yüz altmış derece olacak. A ile B'nin toplamını yüz bulduğumuza göre iki artı iki B iki yüz derece olacak arkadaşlar. Toplamda üç yüz altmış derece olacaksa X artı Y de yüz altmış derece olacak. Bu da güzel bir katlama sorusuydu. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar.